Sevgili izleyenler, şimdi sırada reklamlar var. Siz hiçbir yere ayrılmayın. Londra Mahallesi kaldığı yerden tüm eğlencesiyle devam edecek. Dalston'da Türk döneri yabancıları doyurmaya devam ediyor. Bakalım bu hafta orada sizler için neler yaptık.
Ramazan ayı dolayısıyla Londra'da iftar seçeneklerini ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz.
Efendim bu hafta alışveriş yaparken nelere dikkat etmek gerekir sorusuna cevap arayacağız. Özellikle sofralarımızın vazgeçilmezi olan et hususunda dikkat edilmesi gerekilenleri bu hafta sizler için araştırdık.
Öncelikle sofraların vazgeçilmezi eti araştırıyoruz. En iyi pirzola hangi etten yapılır? Kıymanın yağsız olanı nereden elde edilir? Sizin için sorduk.
Sevgili seyirciler, Stoke Newington'dayız ve bir kasaptan içeriye giriyoruz. Et almak istiyoruz ama et alırken nelere dikkat etmek gerektiğini bilmiyoruz. Bu noktada yanımızda bu kasabın yöneticisi olan Murat Bey bize yardımcı olacak. Murat Bey, et alırken nelere dikkat etmek gerekir?
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ramazan-ı Şerif bütün Müslüman alemine hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle tabii ki güler yüz olması gerekiyor başlangıç olarak. O zaman etin fiyatlı olması gerekiyor, fiyatın uygun olması gerekiyor. Hijyenik bir şekilde olması gerekiyor ve nitekim biz zaten biliyorsunuz Food Hygiene Rate'den 5 almışız. Ve bunun için özellikle ve özellikle çok önem gösteriyoruz. Zaten hizmet amacımız da bütün Müslüman alemini helal yedirmek. İnşallah bunda da başarılı olursak ne mutlu bize.
Benim isteklerime göre siparişleri ayarlar mısınız?
Tabii yani herhangi bir müşterimiz geldiği zaman istek üzerine, talep üzerine nasıl istiyorlarsa o şekilde biz servis etmeye zaten kendimize hizmet adadığımız için biz özellikle ve özellikle müşterimiz ne derlerse onu yapmak için elimizden gelen itinayı gösteriyoruz.
Hı hı. Bifteğin en lezzetlisi dana etinden mi, kuzu etinden mi?
Dana etinde.
Dana etinden mesela bir bölmesi var mıdır?
Dana eti.
Şu bölgeyi alırsanız daha iyi olur.
Zaten dana etinin özelliği de o zaten. Biftek üzeri, biftek mutlaka dana etinden olur. Kuzu etinden biftek yapan pek nadir çıkar.
Biftek deyince akla dana eti geliyor.
Mutlaka dana olacak.
Peki kuzunun tercih ettiğimiz bölümü?
Pirzola.
Pirzola.
Pirzola oluyor.
Pirzola deyince de kuzu.
Kuzu deyince pirzola, pirzola deyince kuzu.
Biz büyük bir aileyiz ve biz bir koyunu aldık.
Kesimini siz gerçekleştirdiniz. Bu koyunu bana en ideal şekilde kes diyorum, yap diyorum, biç diyorum, ölç diyorum. Nasıl yapıyorsun bana?
Ya şimdi sizin talebiniz yine talep olarak diyeceğim ama yani kuzuyu tüm aldığınız size soruyoruz zaten nasıl istiyorsunuz? Kıymasını da yapıyoruz, kuşbaşını da yapıyoruz, pirzolasını da yapıyoruz, kaburgasını da yapıyoruz. Bunların hepsini talebe göre hepsini yapıyoruz, poşetliyoruz ve siz geldiğiniz zaman biz de size teslim ediyoruz.
Sevgili Murat Ustam, son olarak şu anda bizleri seyreden Londra Mahallesi seyircilerine neler söylersin?
Öncelikle kasapta olan olması gereken şeyler bir kere hijyen ön planda olması gerekiyor. Hesaplı olması gerekiyor, taze olması gerekiyor ve helal olması gerekiyor. Ve biz bütün müşterimize bu hizmeti sunmaktan kendimize gurur duyuyoruz ve ismimizin hakkını verdiğimizi düşünüyorum.
Şimdi de bir restoranttayız. Orucun açılmasına dakikalar var. Bakalım oruç tutanlar ne hissediyor?
Efendim yine bir iftar saati, yine oruçlarını açmak için içeride bekleyen insanlar var. Ve tabii ki hemen bu tarafa dönüp baktığımızda etler mangalın üzerinde pişmeye devam ediyor. Burada yine herkese salatalar efendime söyleyeyim hazırlanmış. İçeride ise son 20 dakika içerisindeyiz ve içeride ise haliyle bu 20 dakikayı bekleyen insanlar var. Bizler bugün de Stoke Newington'da bir iftar sofrasına, bir restorana konuk olduk ve sizler için buradaki lezzetleri tadacağız. Efendim iftarın olmasına yaklaşık bir 15 dakika, bir 20 dakika kadar var ve şu anda bir ailenin bir arkadaşlar meclisi galiba burası. Öyle mi?
Arkadaşız, evet.
Arkadaşlar olarak birlikte iftar yapacaksınız galiba.
İnşallah.
Nedir buraya gelmenizdeki sebep?
Özellikle helal olduğu için, biz Müslüman alem olduğumuz için böyle yerleri tercih ediyoruz. Ve çok beğeniyoruz.
Kiminle görüşüyoruz, kiminle konuşuyoruz? Seni bir tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Yağmur.
Yağmurcuğum kaç yaşındasın?
8.
8 yaşındasın Yağmur. Sen oruç mu tutuyorsun? Ah maşallah. Efendim 8 yaşındaki Yağmur oruç tutuyor. Yağmur uzun saatler oruç tutuyorsun. Dayanabiliyor musun peki?
Biraz ama böyle suyu görünce kendimi böyle çok böyle saat 9 olmasını istiyorum.
Ama yine de sabrediyorsun. Yine de bir irade sergiliyorsun, öyle mi?
Evet.
Aferin sana Yağmur. Tebrik ederim seni Yağmur.
Teşekkür ederim.
Allah kabul etsin Yağmur.
Teşekkür.
Sevgili seyirciler, iftarın olmasına birkaç dakika var. Bu demek oluyor ki birkaç dakika daha sabredeceğiz, irademize sahip çıkacağız. Sonra, yani birkaç dakika sonra iftar olduğunda o tabaklarda olan yemekler afiyetle yenilecek. Şimdiden Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Anadolu mutfağını tercih ettiniz. Özel bir sebebi var mı? Neden burayı tercih ettiniz örneğin?
Tabii ki kendi kültürümüzde olması önemli. Müslüman olduğumuz için haliyle yediğimizi içtiğimize dikkat etmek zorundayız. Arkadaşlarımız helal olarak, temiz olarak pişirdiklerinden bizim de tabii bir Türk olarak kendi kültürümüzde olan birisini tercih etmemiz doğaldır. Başka türlü başka restoranlara gidemiyoruz. Ne yediğimizi bilmediğimiz için.
Şimdi de mekan sahibine Ramazan ayı dolayısıyla menülerini, hazırlıklarını soruyoruz.
Buradan bütün Türk ve İslam aleminin Ramazan'ını süper ailesi olarak kutlarız. Etkinlik olarak da zaten olan menümüzün üstüne, geleneksel menümüzün üstüne, Anadolu lezzetlerimizin üstüne ekstra tabii ki lezzetler eklemiş bulunmaktayız. Bununla beraber özel iftar menüleri de yaptık. Gerek çorba çeşitlerimiz olsun, gerek kebap ve lahmacun çeşitlerimiz olsun. Bütün Londralı misafirlerimizi bekliyoruz. Öncelikle et ve tavuk ürünlerimizin tamamı %100 HMC garantisinde helaldir. Ve çok yakın zamanda kendi kasabımızı da Stoke Newington'da açmış bulunmaktayız. Bunun anlamı hem taze et hem de fiyat avantajıdır. Bu da ister istemez müşterilerimize yansımaktadır. Günlük ve taze etlerimiz ve farklı Anadolu kebap ve lahmacun çeşitlerimizle, Anadolu lezzetlerimizle bütün müşterilerimizi, bütün sevenlerimizi burada bekliyoruz, hizmetindeyiz.
Bu lezzetli yemekler iftarın bereketiyle birleşince ortaya bu enfes görüntüler çıkıyor. Siz de iftarda temiz, helal ve lezzetli yemekler yapan bir yer arıyorsanız masanız hazır.